Evet arkadaşlar, bu sefer size bir gündüz videosuyla geldim. Aracımı alalı ortalama iki hafta oldu. Yani iki haftaya yaklaştık. Ee, gündelik kullanıyorum. Aracım şu an beş yüz otuz sekiz kilometrede. Ee, yaklaşık menzilim, e, yine doksanları falan buluyor. Ama çoğu zaman doksan kilometrelere çıkmadan şarjımı yapıyorum. Çünkü bir daha gün içerisinde, e, uzun süre şarja takamayacağım için akşamdan şarjımı yapıyorum. Yaklaşık, e, altı sekiz saat arası şarjda kalıyor. Sabah çocukları okula bırakmaya giderken şarjdan çekiyorum. Göstergem yeşile dönmüş oluyor zaten. Gece eve geç geldiğim zaman takıyorum. Ee, aracı aldığımdan bu zamana karşılaştığım hani sorun denebilecek bir şey. Yüksek bir kasisten geçerken camımın sağ tarafında bir ayrılma oldu yapışkan yerinden. Ee, yıkarken fark ettim, oradan ufak ufak su aldı. Sonra arkadaşıma gittim. O camı söküp orasını temizleyip komple tamamını baştan yapıştırdı. Şu an bir sıkıntım yok. Sadece geçtiğim yerlerde, e, aracı kastırmayacak yerlerden geçmeye dikkat ediyorum. Ondan iki gün sonra sunroof'un şu bağlantı yerinde vidadan içeriye, e, su damlattığını fark ettim. Sonra, e, hani kullandıkça herhalde orası bir vidada gevşeme oldu. Yine camcı arkadaşımla oradaki vidayı sıktık. Tekrardan düzeldi. Yani onun haricinde bir sorun görmedim. Sadece aracın lastikleri ufak olduğu için yolun en ufak şeylerini size hissettiriyor. Rahatsız edici bir, e, hissetme değil. Aracımız ortalama kırk dokuz kilometre, elli kilometre hıza ulaşıyor. Yani keşke altmış yapsa daha iyi olur gibi geliyor. Şu an mesela ana yolda gidiyorum. Ee, yani şurada bir altmışı görse bence çok daha iyi olurdu. Onun haricinde pek bir şey göremedim. Yani ben günlük ortalama, e, minimum yetmiş seksen kilometre yapan bir kişiyim. Ve bunun hepsi şehir içerisinde oluyor. E, aldığımdan beri bana güzel bir tasarruf sağladı. Yani şu an, e, en az yakan bir dizel araba ortalama muhtemelen iki lira yakıyor. iki liranın altında yakan araç yok diye düşünüyorum. E, yani bu da yaksa yaksa on kuruş on beş kuruş bir elektrik yakıyor kilometrede. Yani çok güzel bir rakam. Yani beş yüz kilometreye geçtim. Yani şu an rahat bin lira gibi bir kârda hissediyorum. Yani hesaplarıma göre.
Onun haricinde daha detaylı bir dıştan gündüz çekimi yaparak aracı tanıtmak istiyorum. Fırsat bulduğumda, ama yoğunluktan dolayı daha fırsat bulamadım. Ee, ama o videoyu çekmeden önce e, istediğiniz başka bir şeyler varsa bunları da belirtin yorumlarda. Ben de e, videoda çektiğimde e, ona göre bunlara bakarak size detaylı video çekmeye çalışayım. Hepinize iyi günler.